Yaptık. Kalktık, araçlarımızı aldık şimdi. Daha 2 gün evvel 12 tane tır daha aldık. Bu asfaltlama yapmamız için. Asfalt plentimizi kurduk. Çabuk yetişelim diye. Bunlar ilk defa olan bir şey. Biz mesela 286 aracımızı kiralamak yerine mülkiyetini aldık, kiradan daha ucuza mal ettik. Şimdi de araçlarımızı alıyoruz. Niye? Her ilçemizde olmamız gerekiyor bak. Asfalt plentimizi kurduk, beton santralımızı kurduk, araçlarımızı aldık, tırlarımızı aldık. Şimdi şehir içerisinde de aynen kırsaldaki gibi hizmetlerimizi süratle yürütmeye çalışıyoruz. Siverek'te neler yaptığımız diye baktığımızda 51.286 metrekare sıcak asfalt serimi gerçekleştirmişiz. Dikkat ederseniz asfaltlarımız da oldukça kaliteli. Burada resim çıkıyor mu? Evet, oldukça kaliteli bir asfalt serimiz. 73.121 metrekare kilitli parke döşemesi yaptık. 21.544 sıcak asfalt bakım ve onarım yaptık. 6.330 metre beton boru döşemesi yaptık. Yani 6.330 metre. 722 kilometre yol bakımı onarım çalışması gerçekleştirdik.
Değerli başkanımıza ben geldiği için çok teşekkür ediyorum. Siverek'in sorunlarına birebir şahit olduğuna ben de şahitlik ediyorum. Su sorunu bizim için çok önemli, yaşamsal bir sorun. Bunun çözümü noktasında da gerek sizlerden gelen talepler, gerek kendisine iletilen talepleri, bizlerden giden talepler doğrultusunda bir yol haritası çizdiler. Sağ olsunlar, güzel adımlar atıyoruz şimdi. Siverek'in kalıcı su sorununun çözülmesi için de biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı'nın bizi kabulünde çok önemli bir adım atıldı ve izale ve arıtmasının yapılacağı büyük bir tesis 231 milyonluk bir ihale bedeliyle ihale edildi ve şu anda yaklaşık 6 aydır çalışmalarını sürdürüyor.
Her zaman milletimizin hizmetkarı olmaya ve onların dertleriyle dertlenmek için elimizden gelen tüm çabaları sarf ediyoruz. Gece gündüz demeden, bazen perdenin arkasında, bazen perdenin önünde her zaman milletimizin refahı Ve güvenliği için elimizden gelen ne varsa hepsini sarf ediyoruz arkadaşlar. Başkanım bunların hediyesi de size.
Tamam, söz gönderiyorum.
Var başkanım, yukarıda da var. Bir şey olmaz, yüklesinler.
Vereceğiz. Hepsine hediye var. Şimdi Ayşe Başkanım ayrı hediye, benden de uzaktan kumandalı arabanız geliyor ya. Maşallah maşallah. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ ol, teşekkür ederiz. Bu ne?
Burada bir tane fare var. O fare benim fare.
Öyle mi? Toplar size feda, aşörtmenler size feda olsun.
Allah razı olsun hocam. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Maşallah.
Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse.
Allah hepinizin gönlüne göre nasip etsin.
Amin.
Allah böyle zihninizi açık etsin. Allah razı olsun ya, bu kadar hakkınızı helal edin.
Allah razı olsun ya. Vallahi hakkınızı helal edin.
Ama güzel bir odanız var. Bu ara okumayı öğreniyorsunuz.
Hocalarımızdan da müdürümüzden de Allah razı olsun.
Memnunsunuz değil mi?
Evet, memnunuz.
Sizlerin sayesinde böyle yerlere geliyoruz.
Borçluyuz, imkanlara borçluyuz başkanım.
Evet.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Ya bunlara esas yapılması gereken büyük hizmet bu. Ne diyor? İnsanı yaşat ki devlet yaşasın.
Aynen.
Esas yapılan hizmet insana, yani sizlere yapılan yatırım. Dua edin. Allah böyle imkanlarımızı arttırdıkça biz bu işleri yapalım. Bunlar biz de sen şunu diyebilirim. Çok işler yapıyoruz. Yollar yapıyoruz, köprüler yapıyoruz, kavşaklar yapıyoruz. Ama bana sorsan size en çok ne mutlu ediyor? Ha, buradaki çalışmalar sizin çalışmalarınız.
Allah sizden razı olsun.
Evet.
Kaldırım bazı lokal yerlerde, her yerde değil.
Ben konuşayım. Gidin bakın. Derler ki kaldırımla medeniyet ters orantılı.
Aynen. Ne kadar altında
Kaldırımlar yapılır, araba vazgeçsin.
engel.
Başkan biz de buraya tutalım zaten. Belki kirlenmesin diğer
Hayvanlardan misafirlerimiz şimdiden gelmiş.
Öyle mi? Burası hastane. Başkanım bu taraf hastaneymiş.